Direkt Allah'a bağlanıyorum diyen şeytana bağlanır. Konuştuğu laflara bak. Ancak Allah yetişir, başkası yetişemez. Aracısız iş dönüyor mu ya? Aracılık İslam'da var. Yok ben efendim böyle kabloya, fişe bağlanmam. Ben direkt ana trafoya bağlanacağım. Patlatırsın. Patlatırsın kardeşim. Bum gider. Dumanın çıkar. Ana trafoya bağlanacağım. Ben Allah'a direkt bağlanıyorum. Peygamberi devreden çıkar. Evliyayı devreden çıkar. Müçtehitleri devreden çıkar. Direkt Allah'a bağlanıyorsun. Nerede? Şeytana bağlanırsın. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır. Seni Allah'ın sevdiği kadar kimse sevemez. Kendini Allah'tan uzak görme gözüm. Niye araya birini sokuyorsun? Allah sana o kadar yakın ki, şah damarından daha yakın diyor bir ayette, o Kaf suresi 16. ayette, ama Enfal suresi 24. ayette daha vurucu bir şey söylüyor. Alemu وَعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ Allah kişiyle kalbinin arasına girer Allah sana o kadar yakın ki sen nasıl becerdin de Allah'la arana bir mesafe koydun da oraya birilerini yerleştiriyorsun ya sen nasıl böyle büyük bir yanlış yapıyorsun araya yerleştirdiğinin %100 güvenli olduğundan nasıl emin olabiliyorsun kim veriyor sana bu garantiyi arkadaş